Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl eziyet çektirilir onu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar bunu örnek için yaptım. Şimdi yapmaya başlayalım. Buraya yapmıştım. Şimdi arkadaşlar bir blok seçiyorsunuz. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. İstediğiniz kadar koyuyorsunuz. Sonra ladin çiti buraya koyuyorsunuz. Arkadaşlar sonra bir tane istediğiniz bir hayvanı seçiyorsunuz. Diyelim köylü de olabilir. O da e, boynuna bağlanıyorsa. Aa, düşmüş. Sonra bir tane şey seçiyorsunuz. Diyelim ben bunu seçtim. Alıyorum böyle. Böyle buraya bağlıyorum. Ama sizin yetmeniz lazım oraya. Sonra bu odunla yapmayın. Eriyebilir, hemen düşebilir. Sonra arkadaşlar lav alıyorsunuz. İkili ikili her tarafına böyle. Şu değil. Şunu yanlışlıkla koydum. Şöyle koyuyorsunuz. Şuraları şöyle doldurayım. Böyle dolduruyorsunuz arkadaşlar. Her tarafı iki tane koymalısınız. Çünkü kaçabilirler. Düştü mü lan? Aa, odun yanmış ya, biliyordum. Böyle de ölebilir de. Sonra altına kazıp kazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Sonra böyle bunları kırıyorsunuz. Sadece o kalıyor orada. Öyle asılı kalıyor orada. Sonra siz de burayı devam ediyorsunuz yapmaya. Hayatta da kalmada da yapabilirsiniz. Sonra buradan okla ya da mızrakla yapabiliyorsunuz. İsterseniz göstereyim. Bir tane de ok alayım. Bu mu olsun? Hmm, normal. Bu nasıl düştü? Galiba sinirlendi. Zaten altı şey olduğu için böyle eziyetle öldürebilirsiniz. Zaten kendi de ölüyor.
Böyleydi eziyet şeyimiz arkadaşlar. Bir tane daha bir şey asayım. Nasıl, ne asalım? Şöyle bir cadı asabilir miyiz? Bir şey korkunç ruh mudur nedir? Ha, buna bağlanmıyor. Şimdi nasıl diyeyim, başka ne var? Ee, aslana bağlayabilir miyim? Uy, aslana bak. Ee, aslana da bağlamıyoruz. O zaman kurta bağlanıyor zaten. Böyle kurt derken pil midir nedir onu almış. Yani kurdumuzu aldık. Koyduk. Dur kaçma derken o gitti. Asma. Bağlayacağım da bunları evcilleştirmem lazım ilk. Öncek. Evcilleştir. Katıl. Yürüden bağlayalım. Gel sen buraya. Kalk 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 kalk. Heh. Havalandırdım, zor kurtardım. Oo. Çok güzel oldu. Yanmıyor mu bu? Nasıl yanmaz? Lar saldırın. Arkadaşlar böyle şey yapabiliyorsunuz. Bunu böyle aslı sonra bunu tepeden zam vurabiliyorsunuz. Derken o nereye gitti? Bir derken ulaşmış. Şöyle vurun. Zam. Şöyle vura vura tepede öldürebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.